Merhaba, ben Yüksel, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda güzel bir kemer çalışması yapmak istedim. Kalınca bir dokusu var. Gerçekten hem kemer için hem de bu çanta aparatlarına dikmek için çok güzel, kullanışlı bir örgü. Bu diğer bilinen örgülerden daha farklı. Dokusunu göreceksiniz örünce zaten. Şöyle kalınca 4 numara floşlu makrome ip kullanıyorum. Dore bir ip ve 3,5 numarada tığ kullanıyorum. Biraz ufak bir tığ kullanıyorum çünkü daha sıkı olsun. Örgü zaten çok sıkı, biraz daha sıkı olsun, tam kemer için ideal. Ya da çanta sapı. İşte şu yaylı, bunları kullanabilirsiniz. Aparatlara yapabilirsiniz. Yani illaki içinden başlamanız gerekmiyor. Bu biraz sert bir örgü olduğu için bittikten sonra zaten şu kemere dikilişini de göstereceğim. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. Kemerin ortasını şöyle kaplayacak kadar zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 bir tarafa ancak 5, 6, 7, 8. Bence normal. Şimdi bir tane de fazlasını çekiyoruz. 9. Hemen yanına şunları kaldırayım. Hemen yanına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğimiz tamam. Şimdi nerelere batacağız? Şöyle çalışacağız. Her ilmeğin altına kendi çıktığı ilmek olan şu çizgi gibi olan yerlere batacağız. Yalnız ilmeğin kendine ait olan yerlere. Bu son ilmeğimiz. Onun altına denk gelen yere değil. Bu buraya ait. Buraya batmıyoruz. Yoksa örnek çıkmaz. Çapraz olur. Çünkü bu ilmeğe ait olan yer burası. Biz şuraları öreceğiz. Burası ve burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve en son 7. Peki bizim elimizde 8 ilmek var ve hep 8 ilmek üzerinden gideceğiz. O zaman 8. ilmek nerede? O da burada. Şu halka. 7 taneyi bu şekilde örüp şuraya da battığımız zaman 8.'yi örmüş olacağız. Şimdi tam altına gelen kendi ilmeğine sık iğne örüyoruz. Gene bakın şöyle tam altına denk gelecek yerlere 2, 3, 4, 5, 6, şurada var bakın en son. Şuradan itibaren sayıyoruz ilmeği. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. ilmekte şu ikisi yan yana olan iki ilmek. Bu ilk sıra biraz kafa karıştırıcı olabilir ama şurası bakın. Sadece ilk sırasında olabilir. Bundan sonrası çok kolay gidiyor çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.yi şu yuvarlağa yapıyoruz. Çeviriyoruz gene. Bakın. Çok sert bir doku. Gene aynen karşılığına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk halkaya sakın şu altlara geçmeyin. Bunları karıştırmayın. Sadece üstündekine. Çünkü diğeri diğer sıraya ait. Tahmin edeceğiniz gibi bir hayli dokusu kalın, dolgulu, tam kemer için ve çanta sapları için çok ideal bir model. Bunu ben internette yabancı bir kanalda gördüm. Aslında daha bir sürü gördüm ama yani o kadar hepsi birbirine benziyor ki bir şey gösteriyorsa mutlaka bir farkı olsun istedim. Bu bana çok farklı ve çok güzel geldi. Gerçekten örmeye değer. Şu ilmeğe hiç ne dibine ya da üzerine bir zincir hiç yapmıyoruz. Hep bu şekilde örüyoruz. Hemen yanındakine hemen hizasında zaten artık birinci sırada zorlansak da diğer sıralar zaten kendini o kadar çok gösteriyor ki aramıyoruz bile nereye batacağımızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada bir kafa karışıklığı olabiliyor ama zaten yan yana duruyorlar bakın. Bir bu, bir bu. Şöyle 7, 8'i de en üstteki yuvarlağa. Tekrar 1, 2, artık çevirmeden bile nereye batacağımızı görüyoruz. Şurası da hiç zorlanmayın. Zaten yan yana duruyorlar. Bakın şu. Ve 8.'yi de en üstteki halkaya. Bir sıra daha yapalım. Bakın görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Yani ilmeğin ortasından batıyoruz. Orta arkasından. Hemen hizasındaki şu çizgi olan yere batıyoruz. Diğer ilmeğin üstüne.
Şöyle 2, 3, 4, 5, 6. Zaten bakın yan yana. Şu ve şu. Ve en son 8.'yi en üstteki halkaya. Dokusu çok güzel. Sertliği, dolgusu harika. Tam bir kemer örgüsü bu. Bunu göstermeden edemedim gerçekten. Dediğim gibi diğer modellerden çok var. Çok farklı olanlar da var. Ama bu kadar kemere yakışan bir örgü görmedim. Gerçekten bayıldım buna. Hem çanta saplarında hem kemerlerde rahatlıkla kullanabiliriz. Hatta bunun ince, daha ince ipiyle çantalar, şöyle dik duran, sert durunca güzel duran, güzel görünen modeller var. İşte o, yani şu duvarları sert olan çantalarda bu çok mükemmel olur. Dokusu çok güzel çünkü. Siz bu modelden, bu örnekten yola çıkarak neler yaparsınız tahmin ediyorum. Şimdi gene devam ediyorum. Şöyle tam karşılığına. O kadar belli ki artık bu sıralarda hiç bakmadan bile tığ zaten kendi yerini buluyor. Bir de şuradaki en üstteki halkaya. Bu şekilde. Şimdi ben bu örgüyü bitiriyorum. Şu kısımdan, yani şuralardan buraya ilmeklerinden çevire çevire, döndüre döndüre monte edeceğim. Çünkü bu örgüyü örüp de sonradan tekrar şuraya kıvırıp da dikme şansımız yok. Çünkü ipimiz de kalın, örgü de kalın. Ama daha ince örgü yaparsanız o olur. Onu şuradan başlayıp 2 sıra, 3 sıra ördükten sonra şu görüntüleri yakaladıktan sonra bu örgüyü devam edebilirsiniz. Ama bu ipte ve bu kalınlıkta olmuyor. Bittikten sonra dediğim gibi bir kenarından şuraya dikeceğim.
Gerekli uzunluk kadar ördüm. Yani herkes bedenine göre ya da öreceğiniz kişinin bedenine göre örersiniz. Kalçadan ölçerseniz daha iyi olur. Bir ip bıraktım ve iğneye geçirdim. Bir yün iğnesine. Tokaya dikeceğim şimdi. Bu doku aynısı, aynı mantıkla yapılmış benim çanta sapı videom var. Orada spiral ördüm. Hem üstteki ördüğüm ilmek hem de alttakini kullanarak ördüğüm için kalın dokulu bir çanta sapı oldu. İçinde dolgu malzemesi, yani çanta sapını dolgulu gösterecek malzeme var gibi duruyor ama tamamen örgünün kendi dolgusu. Spiral, yani yuvarlak çanta sapı kullanacağım zaman ben o örgüyü kullanıyorum. Çok kullanışlı oluyor. Her ipe de uyuyor zaten. Her iple örebilirsiniz o çanta sapını. Doğal olarak yani örgüsünde olan bir sertlik var zaten. Yumuşak bir ip bile olsa onu yine bir çanta sapı haline getiriyor. Aynı şekilde bu örgü de aynı mantıkla örüldüğü için gene aynı doku, aynı şahane doku mevcut. Şimdi hemen tokayı yerine takalım. Tokanın tersini çeviriyorum. Ters tarafını. Şu bir de örneğin, yani modelin de şurada bir girintisi var. O da işime yaradı. Kullanmak istedim bu girintiyi. İyi oldu şu orta demir için. İlk ilmeği ilk ilmeğe şurada bağlıyorum ki sabitleyeyim. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Şuradan alıyorum. Tekrar aynı ilmekten geçiriyorum. Bir yandakine geçiyorum. Şöyle şuradan, tabii demirden geçtiği için şöyle yapıyoruz. Aynı ilmekten geri alıyorum. Örülmüş gibi oluyor. Bir diğerine geçiyorum ve karşılığından isterseniz buradan, isterseniz buradan, ama şurası daha iyi oldu. Dış kanadı daha iyi oldu görüntüsü.
İçeri alıyorum ve aynı ilmekten geri sabitliyorum ilmeği. Şimdi 1, 2, 3, 4 oldu. Geriye 4 tane kaldı. Bunu ortaya alıyorum. Şöyle ipi alayım. Şöyle. Ortada dursun. Gene bir yana geçiyorum. Şöyle. Bir yana geçiyorum. Karşılığından çıkıyorum. Gene de bir de kaldı. İşte dikkat etmek gerekiyor. Şöyle. Aynı ilmekten çıkartıyorum. Diğer ilmeğe geçiyorum. Karşılığından çıkıyorum. Aynı ilmekte sabitliyorum. Yan tarafa geçiyorum. Karşılığından çıkıyorum. İpi içeri alıp gene aynı ilmekten çıkıyorum. Şimdi son. Son şuralarda şu tepelere batıyorduk, şu halkalara. Oraya batıyorum. Aynısını burada da yapmıştım. İpi bu tarafa alıyorum ve aynı yerden dikiyorum. Bütün ilmekleri dikmiş oldum. Şimdi ipi sağlamlaştırmam gerekiyor ve içinde kaybetmem gerekiyor. Şurası düzü olacağı için bunu içinden yok etmek daha akıllıca. Çıkartıyorum. Bir arkaya geçiyorum. Şu sırada yarım bırakmıyorum ki farklılık olmasın diye. Sonuna kadar Polyester yani floşlu olduğu için hemen sıcakken şöyle bu şekilde örgü olduğu için herhangi bir yerinden geçiriyoruz demirini. Muhteşem. Gerçekten çok güzel. Yani kemer gibi kemer oldu. Dokusu harika. Yapmaya değer gerçekten. Yardımcı olabiliyorsam bu videolarımla gerçekten çok sevinirim. Bundan sonraki videolarımda izlemek isterseniz videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve zili çalmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.